İnci kuşum, günaydın kuşum. Günaydın aşkım. İnci, şimdi seninle beraber gidelim. Sürpriz yumurta alalım mı bir sürü?
Evet.
Çok alalım.
Evet.
Sen iyileştin mi?
İyi.
Ama çok uyuyorsun annem. Biraz uyanman gerekiyor. Biraz hava alman gerekiyor. Şimdi markete gidelim, tamam mı seninle? Sürpriz yumurta alalım sana.
Evet.
Olur mu annem? Hadi gidelim. Çınar, sen de geleceksin mi? Gelmeyeceksin mi? Çınar gelmeyecekmiş. Çınar da okula gitmedi arkadaşlar. Çınar da hasta ya. İnci de ama iyileşiyorlar artık yavaş yavaş, değil mi anneciğim?
Evet.
Hadi aşkım gidelim, sürpriz yumurta alalım marketten. O ne kız? Ne yapıyorsun? <laughs> Evet arkadaşlar, biz markete geldik.
Anne.
İnci pembe bir sürpriz yumurta aldı kendine. Oo, çok güzelmiş İnci.
Anne.
Bir tane de başka bir tane sürpriz yumurta alalım.
Ben de.
Büyük alalım. Var mı acaba burada büyük sürpriz yumurta?
Bilmiyorum.
Bulamadın mı?
Yok.
Şu neyle acaba? Şu.
Bu.
Şu şu.
Aa anne.
Ondan o güzel değil ya bence. Toy Box'un alalım mı? Gel bakalım Toy Box'un var mı?
Anne şuna bak.
Bakayım. Onlardan güzel bir şeyler çıkmıyor bence İnci. Gel Toy Box'un alalım. Gel. Gel bakalım bakalım Toy Box'un var mıymış?
Anne Barbie'de yazıyor üstünde.
Bakayım.
Barbie.
Bakayım Barbie'li mi? Aa evet, Barbie'liymiş. Gel Toy Box alalım bir de sana. Ya da sürpriz yumurta alalım. Şey, Ozmo'nun. Toy Box yok herhalde İnci.
Anne. Taybox yok evet.
Toy Box bulamadım. Bakayım şurada ileride var mı? Bakalım. Yok, Toy Box yok burada. Gel. Gel bakalım, gel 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 gel.
Orada Taybox var ama.
Orada yok aşkım, orada göremedim ben.
Bence bakalım bir.
İnci. İnci. Toy Box bence diğer tarafta. Şöyle ama bu metre sakız. Yok, metre sakız almayalım da.
Evet.
Bakalım aşağılarda var mıymış? Bunda ne varmış acaba bunlarda?
Bilmiyorum. Dün arkadaşımla da geldik bu markete.
Bunların içinde. Hangi arkadaşınla?
Bir tane Eylül'e geldik, bundan almıştık.
Evet. İçinden ne çıkmıştı İnci? Ha İnci, oyun hamuru alalım sana.
Evet.
Hadi gidelim oyun hamuru alalım. Bakayım.
Bence
Bunu aldık, bunu aldık arkadaşlar.
evet.
Dur, bunu aldık. Dur, şuna bakayım.
Bundan al. Anne o daha güzel.
Ondan mı alalım?
Evet.
Tamam, ondan alalım. Bakalım başka var mıymış? Başka Var mıymış? Hepsinde de pembe almışlar. Gördün mü İnci?
Evet.
Hepsini de pembe almışlar. Şimdi gidelim oyun hamuru alalım sana.
Bu da var.
Bakayım. O da mavi olan. Gel.
Evet.
Gel gidelim de oyun hamuru alalım.
Buradan da.
Oyun hamurunun yerini biliyor musun? Nerede olduğunu?
Biliyorum burada.
Tamam.
Ama kalmamış.
Kalmamış mı oyun hamuru? Bence kalmıştır ya. Gel bir onun içinde olamaz.
Bunun için dedi.
Gel ablaya soralım bakalım bulamazsak. Oyun hamurları.
Bak orada var.
Bence burada olabilir mi oyun hamurları? Burada da yok. Oyun hamurları ne tarafta ablası? Kalmadı mı? Tüh, kalmamış.
Ben sana diyordum.
Başka bir şey alalım o zaman biz de.
Ben sana diyordum değil mi?
Evet, sen bana söylemiştin. İnci bir gelsene, şundan da alayım, belki yaparız.
Aa, kedi mamaları.
Dur şundan da alayım da belki. Hı.
Ay, kedi maması.
Neymiş o aşkım?
Kedi maması.
Bakayım. Aa evet, kedi maması da varmış. Ama kalsın. Kedimiz yok ya bizim şimdi. Kedi o. Sen mi yiyeceksin? Kız kim yiyecek bunu? Kedi yok evde.
Kedi alalım biz.
Kedi mi alalım?
Ay, şunları alalım.
Bunlar neymiş bakalım.
Aa, bebeğin kapı.
Ama bak bunlar tehlikeli. Bunlar bebekler için değil. Bunların ağızları açık ya. Tehlikeli bunlar.
Ne bak? Anne bak.
Bakayım o neymiş? Ha, evet, senin de boyama kalemlerin var.
Boyama seti benim de var. Baba, abimin de bundan var.
Evet, Çınar'ın da var onlardan. Çok güzelmiş değil mi İnci?
Anne şimdi.
Bu neymiş? Penguenli bir açacakmış.
Evet.
Bak bak ellerine bak, açılıyor. Gördün mü?
Burası da açılıyordu.
Evet. İkisi de açılıyor, iki tarafı da. Bu neymiş İnci?
Anne benim de var.
İnci hamburgerli bir açacak, gördün mü? Hamburgerli bir açacak. Evet. Gidelim bakalım başka neler alabiliriz sana.
Anne bak bunlar.
Bu neymiş?
Benim de bundan var.
Hmm, evet. Evet, sulu boya o. Sulu boya açtım.
Bu neymiş ya?
O da küçük bir çantaymış. Hadi gel gidelim bir bakalım bakalım. İnci, İnci bir şey söyleyeceğim. Yiyecek bir şey de alman lazım kendine bence. Yiyecek bir şeyler de al. İnci sana bebek maması alayım mı?
Ya hayır, ben bebek miyim?
Bebek maması yedireyim mi sana?
Hayır.
Yemeyeceksin mi? Muz var mı acaba? Gel muz alalım sana.
Ben bebek miyim?
Gel bakalım muz varsa muz alalım.
Muz yok mu?
Bakalım bence bence muz vardır.
Bu ne yapar?
Gel bakalım.
Şurada vardır anne.
Hmm.
Anne, bu ne?
İnci muz yok, kalmamış aşkım. Bu bir saat.
Evet.
Bu bir saat. Ama bu erkeklere göre, erkeklerin odasına göre bir saat.
Evet.
Bu neymiş?
Anne.
Neymiş?
Şurada.
Ha, bu bir sulukmuş, suluk. Matara.
Çıkamıyorum.
Aa, senin de var ondan İnci.
Evet, bu ne?
Değil mi? Sende de var. Şu dondurma. Bunlar da dondurma.
Dondurma.
Evet dondurma aşkım bunlar.
Çok güzel.
Güzel mi?
Benim de bundan var, bundan da var, bundan da var.
Evet aynen senin de var onlardan. Ay ama oyun hamuru kalmamış ya.
Anne.
Neyse. Başka bir yerden.
Market daha gelmiş.
Başka bir yerden alırız oyun hamurunu.
Anne muz, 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 muz.
Aşkım onlar oyuncak muz, gerçek muz değil.
Anne. Değil mi anne?
Evet onlar oyuncak. Hadi gel sana sana başka bir şey.
Bence. Anne benim de bundan var.
Bu matara. Suluk aşkım. Matara o. Gel bir bakalım başka neler varmış İnci. Bakalım bakalım buralarda neler varmış. Sen ne aldın? Bir tek sürpriz yumurta aldın. Bunlar neymiş? Ay çok güzelmiş değil mi İnci?
Ha.
Hii, harika süper.
Bir tane.
Ağzına sürmüyoruz. Hayır pis. Pis olabilir.
Anne bak.
Evet çok güzelmiş ya, harika pembe.
Pembe pembe.
Pembe rengini çok seviyorsan. İnci.
Bu da pembe.
İnci başka ne kaldı?
Bilmiyorum.
Başka bir şey kalmadı. Süt burger alayım mı ya da süt dilimi? Aa kaprisan alacaktık sana.
Evet.
Yani aslanlı mı olsun yoksa çilek? Ama bence aslanlı olsun.
Aslanlı.
Çınar'a da alalım bir tane.
Alalım.
Abine de al hadi bir tane.
Ben taşıyamam. Bunlar var ya.
Abine de alalım. Tamam ben taşıyayım. Bir abine bir sana. Ay bunu da açmışlar. Buraya koymuşlar arkadaşlar.
O neymiş?
Allah Allah. Ne kadar enteresan insanlar var ya.
O neymiş?
Hadi dön bakalım. Dön gel.
Şuradan dönelim.
Gel gel şuradan süt burger alayım sana.
Yok.
Yersin.
Ben ondan istemiyorum.
Niye? Şundan al. Petito alacak mı Petito?
Sen bunu tut.
Tuttu.
Şey alacağım. Ay tuttu.
Çok soğuk. Geç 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 geç. Sen bana söyle ben vereyim sana. Olur mu?
Aa,
Bak burada da var Ozmo.
şurada Elsa bir şey var.
Hangisi?
Elsalı.
El salla burada. Şu mu?
Evet.
Ama bunu yemiyorsun ki İnci.
Yiyeceğim.
Yiyecek mi? Söz ver.
Aa şeyde var.
Yiyecek mi?
Ne bak?
Söz mü? Evet. Evet çok güzelmiş.
Yiyeceğim.
Yiyeceksin ama tamam mı? Aldın bak yiyeceksin. Hadi bakalım.
Ay.
Başka? Bulamadık şeyi ya. Kocaman bir sürpriz yumurta aradık da bulamadık. Küçük bulduk. İnci sakız da alalım mı? Çınar sakız da istiyordu.
Alalım. Aa şundan alalım.
Sakız da. Aa İnci bu nasıl bir sakız?
Anne bir tutsana şunu.
Aa, ver bakayım.
Kalsın.
Hı.
Boyun da yetiyor.
Evet boyun da yetiyor. Bunlardan mı?
Evet.
Çileklisinden alsam. Dur.
Hadi.
Bunlar karpuzluymuş.
Evet, karpuzlu alalım.
Sever misin karpuzlu?
Severim.
Tamam. Şunu da unutmayalım. Hı.
Ay.
Tutabiliyor musun?
Yok.
Ben tutayım mı?
Sakızı ben tutayım istersen.
Sakızı sen tut. Bunu yiyeceksin değil mi? Söz mü?
Evet.
Tamam hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, biz marketten abur cuburlarımızı aldık. Şimdi eve gidiyoruz değil mi aşkım? İnci biraz açıldın mı? Hava aldın mı biraz? Tamam. İnci parkta seni biraz sallayayım mı? İster misin?
Yok.
Eve mi çıkalım hemen?
Evet.
Tamam, eve çıkalım hemen. Abur cuburlarını mı merak ediyorsun? Sabırsızlanıyor musun? Tamam, hadi çıkalım. Evet arkadaşlar, geldik ve İnci ellerini yıkıyor şimdi. İnci ellerini yıka da hadi gidelim açalım sürpriz yumurtalarını. Evet arkadaşlar, şimdi geldik. Bir tane sakız çıktı poşetimizden.
Evet.
Bakayım başka ne çıkacakmış. Bir tane kaprisan. Bir tane daha kaprisan olacaktı. O da Çınar'ın sürpriz yumurta pembe.
Evet.
İnci onu yiyeceksin tamam mı?
Bir tane.
Söz verdin.
Aa, kaşığı da var.
Evet, kaşığı da var, yiyeceksin onu, söz verdin çünkü bana.
Bu, bu da abimin.
Bakayım. O da abinin. Başka neler varmış bakayım da. Aa, Ozmo da var. Ozmo da var.
Bu da var.
Ozmo. Bir tane de onu ne zaman aldın?
Ben aldım.
Kız ben onu görmedim alırken. Onu ne zaman aldın?
Anne, bir şey söyleyeceğim.
Aa, efendim. Hadi aç bakalım ye. Şundan ilk önce sürpriz yumurtandan başlayalım bence.
Olur.
Hadi sürpriz yumurtandan başlayalım.
Hani nereden açılıyordu?
Açalım. Bak ben sana göstereyim dur. Hmm, neredenmiş? Şuradan bak.
Aa, evet.
Bak ben sana bir tane açayım küçücük. Dur. Ben sana küçücük açayım. Heh.
Tamam.
Bence diğerini sen açabilirsin. Hadi aç. Yırt yırt. İyice ha. Evet bakalım. Allah. Bakalım ne çıktı arkadaşlar. Aa, İnci.
Anne.
Ayna çıktı sana. İnci. Çok güzel bir ayna. Gördün mü?
Evet.
Çantana katarsın. Bakın arkadaşlar.
Anne sakız. Belibon, belibon.
Çok güzel bir ayna. Harika bak.
Belibon.
Bakayım. Aa, bonibon da çıkmış İnci'ye.
Vay.
Bakayım bu neymiş? Aa, sticker çıkmış.
Kart.
Barbie'li sticker. Hadi bakalım şimdi arkadaşlarına bay bay yap bakayım İnci.
Bay bay.
Arkadaşlar görüşürüz.
Aa, daha bunları açmadı.
Bay bay. Onlar yenilecek şeyler aşkım ama bir tane bundan çıktı. Bakın arkadaşlar bize çok güzel.
Aa.
Ayna. Öyle açılıyor. Öyle de kapanıyor. Çok güzelmiş. Çantana kat tamam mı? Kendine bakarsın bir yere gittiğin zaman.